Evet dostlar, şu anda kaldığımız otelden bugünlük şimdilik ayrılıyoruz. Dışarıda bir yağmur var. Gördüğünüz gibi şu şekilde yağmurlu bir gündeyiz. Bakalım bugün dediğimiz gibi Gürcistan Batum şehrindeki telefon fiyatları olsun, alkol fiyatları olsun, hepsini tek tek gezip öğreneceğiz. Gördüğünüz gibi böyle bir yağmurlu gündeyiz. Bugün cumartesi. Ne kadar yağmur olsa da çok güzel bir ortam var. İş yerleri şu şekilde dostlar. Ocak ayının 11'i, pardon 10'u bugün, 10'u doğru. Benim de 11. günüm Gürcistan'da şu anda. Türkler arkadaşlar buraya vizesiz giriş yapabiliyor. Yalnız yeni kanunlar geldi. Ondan dolayı biraz sorun yaşayabilirsiniz. Sağlık sigortası yaptırmak zorundasınız buraya gelirken. Bunu da belirtelim. Pasaportla bir yıl yine aynı şekilde devam ediyor. Türk pasaportuyla. Ama kimlikle 3 ay boyunca Gürcistan'da ikamet edebilirsiniz. Hayat bunlara güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Her zaman bu şekilde yaşıyorlar burayı da. Burada kuaförümüz var. Hepinizin gördüğü gibi. Karşıda iş yerleri. Burada berberimiz var. Evet dostlar. Burada bir tane otelimiz var.
Burada masaj yaptırmak isterseniz arkadaşlar masaj salonları da var. Döviz büroları, çen çavuşlar, her şey mevcut yani. İstediğiniz her şeyi burada bulabilirsiniz. Gürcistan'a geldim, Batum'a geldim, ben şunu yapamam demeyelim dostlar. Siz de başarabilirsiniz bu şekilde. Her zaman burada döviz büroları açık arkadaşlar. Burası da eczane aynı zamanda. Gördüğünüz gibi yağmurlu bir Batum gününde. Bir pazar günü olması lazım. Günleri de artık şaşırdık. <laughs> Abimiz var burada, telefon gözlükçü.
Haydi geri geçelim.
Şen sofişler yine aynı şekilde. Türk liramız 0.635 gel. Arkadaşlar şuralardan da telefonlarınıza kontur artı internet paketi yapabilirsiniz. Burada bir tane fırınımız var. Şu şekilde göstereyim. Fiyatlar da şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradaki vatandaşlar istediği her şeyi seçiyorlar, alıyorlar. Ortalama 2 lira'dan 5 liraya kadar değişiyor fiyatlar. Pizza 4,5 lira aynen bu şekilde. Yani en kötü fiyat 2 lira, en yüksek 5 lira arkadaşlar. Aynı şekilde bu ATM'lerden de telefonlarınıza kontur, internet, her şeyi yükleyebilirsiniz. Otobüs bileti, her şeyi yapabiliyorsunuz. Buraya gelecek olan arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum öncelikle dostlar. Ziraat Bankası Troy ya da bütün bankalar Troy'la yazılı kartlarınızda sakın gelmeyin. Çünkü burada sıkıntı çekmiyorlar, çalışmıyor. Gürcistan'da olduğu için Visa veya Mastercard'la gelirseniz sizin için çok iyi olur. Bunu da belirtmek istedim. Karşıda bir tane işte abimizin restorantı var. Bursa Restoran. Aynı zamanda Plaza Caddesi olarak da geçiyor burası. Şavarma Bursa yazmışlar gördüğünüz gibi. Burası karşı taraf otobüs durağının olduğu yer. Buradan da otobüsler kalkıyor işte. Böyle bir yer. Aynı zamanda Türk sokağı da diyebiliriz buraya. Bütün Türkler burada.
Şu şekilde gösterelim. Evet dostlar, karşıda Türk dönercisi mi diyeceğim, sanırım değildir. Gezmeden, görmeden sadece beraber çıkıyoruz arkadaşlar yola. Gördüğünüz gibi herhangi bir kesinti yok. Sebze ve meyve fiyatları da arkadaşlar çok ucuz. 2 lari şu anki güncel fiyatı, 2 ila 3 lari. Burada herhangi fiyat yazmamış abim. Gördüğünüz gibi, ama ben size ortalama fiyatı söylüyorum. 2 ila 3 lira arasında değişiyor. Evet dostlar. Burada şu şekilde restoranlar var. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde karşıda bir tane berber shop var. Berberimiz var. Güzellik salonu var. Aynı şekilde otel var. Burada da ise büyük bir fark var ya arkadaşlar. <coughs> Belki Batum'da son günümüz olabilir arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Yine çok konuştuk. Burada El Siva'nın mağazası var. Tabii ki bunlar bir reklam değildir. Tanıtım amaçlı çekilmiş bir videodur. Bunu baştan ve sonunda belirtelim. Yarın sorun çıkmasın başımıza. Bir tane ablamız burada oturmuş karşıda. Şu şekilde. Arkadaşlar geceleri burası çok güzel oluyor. Bunu da belirtelim. Saat 12'den sonra bile burada hayat var diyebiliriz sizlere. Evet dostlar. Tekrardan çıkalım. Telefon fiyatları olsun, diğer fiyatlar olsun. Hepsine bir birlikte bakalım. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Gürcistan'da gençler gerçekten o kadar eğlenmeyi seviyorlar ki çok aşırı bir eğlence var. Ben Kıbrıs'ta da yaşadım daha önceden 2,5 yıl kadar. Kıbrıs'ta bile ben böyle bir eğlenceyi görmedim.
İnsanlar günübirlik yaşıyorlar burada. Bizler gibi herhangi bir sıkıntıları yok. Yarın kaygısı yok. Bugün olan bugün var, yarın olan da yarın olsun diyebiliyorlar. Bu şekilde yaşamaya devam ediyorlar. Şurada tost olsun, neler olsun. Market var bir tane. Evet dostlar. Yağmur da yağıyor bir yandan. Şuradan teyzemiz geliyor. Yol verelim teyzemize. Karşıda gördüğünüz gibi köfteciler var. Burada fiyatlar nasılmış bakalım. Tabii ki turistik olduğu için buralar da değişiyor. Mesela hani 4.50 5 lira. Aynen. 2 liradan 5 liraya kadar fiyatlar değişiyor. Merhaba, hello. Türkçeyi de biliyorlar. Gerçekten güzel. Evet dostlar, şimdi karşıya geçelim hep birlikte. Daha sonra da ne yapalım? Bir telefon fiyatları olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yaya geçitleri, yayaya öncelik tanınan bir ülke Gürcistan. Türkiye gibi değil. Karşıda abimiz normal bir standart şekilde yoluna devam ediyor. Her şey bu şekilde yani. İstediğin şekilde gezebiliyorsunuz yani. Burada bir tane kazino var. Gördüğünüz gibi karşıda. Kumar oynamak iyi değildir arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Ama kardeş şöyle yukarıdaki 11.000 gel düşse iyi değil mi? Aynen güzel. Yani bir gel 16.000 Türk, 16 Türk lirası olduğuna göre yani güzel para ya bizler için. Evet dostlar, geziyoruz. Şu anda Ankara döner demiş abimiz bir tane karşıda. Ankara dönerimiz de varmış. Evet dostlar.
Şöyle bir Ankara dönere doğru gidelim. 10 lira, 12 lira, 15 lira demiş fiyatlara abimiz. Abi hayırlı işler. Videoyu çekiyorum, sorun yok değil mi? Tamamdır. Nasıl işlerin, iyi? Şöyle bir karşıdan Ankara döneri görünce dedim uğrayayım yanınıza. Haydi kolay gelsin abi, görüşürüz. Evet dostlar. Bu şekilde saatçi var burada. Tabii ki simit ama bizim Türkiye'deki simitler gibi değiller. Bu şekilde. Burada da telefoncular var. Aslında burada bir video çekebiliriz. Değil mi? Çekelim. Hem telefon fiyatlarını almış oluruz. Bu şekilde bırakalım. Merhaba. YouTube video. YouTube video. Telefon fiyat. Okay. Şöyle bir yere geldik arkadaşlar. Telefoncuya. Ses bombaları. Aynı zamanda Chance ofisi var. Şu şekilde fiyatlar. 1400 gel. 1700 gel. Galaxy'ler de fiyat 9500 gel yazmışlar. 15 Pro Max iPhone'un 9500 gel şu anki fiyatı. Tamam abi, sağ olasın. Şu şekilde 150 gelden başlayan telefonlar, 70 gelden başlayanlar var. Gördüğünüz gibi. Yani fiyatlar Türkiye şartlarına göre çok düşük. 850 gel. Yani arkadaşlar bunu şöyle mesela arkadaşlar şu telefon A24 Türkiye'de ne kadar bilmiyorum. Yorumlara yazarsınız. Şu anki güncel kur fiyatıyla kaç para? 1, 3, 6200 kusur falan. Şu anki fiyatı. Şöyle Samsung'un var aşağılarda, daha ucuz. Bunlar 270 gel. Ben Türkiye'de çok çok ucuz bir fiyatları var.
Burada da güzel bir aynen yerimiz vardı, telefoncumuz. Yani telefon fiyatları da çok uygun arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Chance ofisler aynı zamanda telefoncular burada devam. Bu şekilde devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi aynen sanırım ben buradan almıştım daha önce de. Hafıza kartı almıştım ben buradan. Şu şekilde gösterelim ki. Merhaba. YouTube video. Problem? No, thank you. Şu şekilde bir yer arkadaşlar. Gerçekten güzel. Yani burada istediğiniz her şeyi alabilirsiniz. Daha önce hafıza kartı almıştım ben burada. Şu şekilde gösteriyorum. Şu anda Lenovo'nun bu bilgisayarı arkadaşlar 1100 gelmiş. Sanırım 0. Aynen. Aç. Burada var bir tane. Fiyat yazmamışlar. Burada iPhone'un kırılmazları burada. Burada mikrofonlar 70 lira demiş. Benim ilgi alanım olduğu için size gösteriyorum. Burada 750 liralık bir mikrofon var. Telefonlar arkadaşlar 50 liradan kaç liraya? Burada 130 liraya, 159, 100, aynen 159 liraya kadar var. Yılların eski demediği Nokia 190 liraya. Tabii ki eski. Bizlerin zamanında Nokia'sı. Redmi'ler arkadaşlar şöyle bakıyorum. En ucuzu 250 liradan başlıyor. En yükseği ise 360 lira gösteriyorum şu anda. Görüyorum fiyatları. 399'u gördük. Aynen şu şekilde bir fiyat listesi var. Yani şuradaki da bu telefonlarda 569 lira. Yani fiyatlar bu şekilde. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Burada da sanırım ikinci eller olmaz. İkinci el sanırım. Aynen. Yok hayır, birinci el. 1900 lira.
Şu şekilde arkadaşlar, fiyatları da görüyorsunuz. 1350 liraya. Yani 20 bin lira, 16 bin lira civarlarında fiyatlar değişiyor. En yüksek 30 bin lira şu anki gördüğüm fiyat yani. 15, 30, 45. Aynen 45 bin olduk. Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Thank you. Bye bye. Eğer burayı merak edenler varsa gördüğünüz gibi iş yerisinin adresi de Link Smart olarak da geçiyor arkadaşlar. Buraya uğrayabilirsiniz. Tabii ki biraz pazarlık yaparsanız daha iyi olur. Evet dostlar. Devam ediyoruz. <coughs> Aynı şekilde burada da var bir telefon bayisi. Burada bir restorantımız var. Evet dostlar, burada sigaraları satıyorlar. Şimdi dostlar, önemli olan şu noktamız var. Batum'dasınız. Tiflis'e gitmek istiyorsunuz. Tiflis'e veya başka yere gitmek istiyorsunuz. Nasıl gideriz? Evet dostlar. Bugün neler yaptık? Beyaz eşya fiyatlarını gördük Batum şehrinde. Daha sonra sebze fiyatları. Daha sonra daha sonra tabii ki bankadan nasıl para çekileceğini ve hangi bankadan para çekebileceğimizi sizlere gösterdim. Sebze meyve fiyatlarını gördük. Ama sebze ve meyve fiyatları bir tık pahalı geldi benim gözüme burada. Daha önceki yerde sanırım mevki mevki değişiyor fiyatlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Daha önce 2 liraya gördüğüm yeri elmayı 3 liraya 4 liraya şu anki fiyatlarda gördüm yani, bunu da belirteyim. Böyle bir durumla karşı karşıya gelmiş olduk. Telefon fiyatlarını gördük. Alkol fiyatlarını görmek istiyorduk, göremedik. Abimizin yanına vardık. Burada bir tane Bursa restoran. Orada ayaküstü 2 dakika sohbet ettik. Ve sağ olsun bize kırmadı, video çekmemize izin verdi. Fiyatlarını gösterdik. Yani Türkiye şartlarında bakarsa yarı yarıya fark var arkadaşlar yeme içme konusunda. Tabii ki buranın asgari ücreti ucuz. Ama hayatları çok güzel yaşamasını biliyorlar hepsi. Bunu da belirtmiş olalım. Çünkü bunlarda herhangi bir hayat endişesi yok.
Yani akşam olduğu vakit herhangi bir işinden çıktığı zaman direktman eğlenceye atılan kişiler bunlar. Gürcistan halkı böyle bir halk. Gerçekten çok süperler. Ben böylesine bir yaşantıyı yaşayabileceklerini hiç zannetmiyordum. Çünkü daha önceden de belirtmiş olduğum gibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de kaldım. Ama bu kadar eğlenceli insanlar görmedim yani. Her zaman eğleniyorlar. Bakar mısınız? Biraz önceki karşılaşma sahnesini gördünüz yani. Hello, merhaba. Bu şekilde insanlar arkadaşlarını, kendilerini gördükleri vakit tanıdıklarını sarmaş dolaş yaşıyorlar kardeşim ya hayat. Evet dostlar. Şu karşıdaki de firma Lüks Karadeniz. Direktman Türkiye'nin Ankara, Isparta, Afyonkarahisar olsun değişik illerinden kalkıyor. Direkt Batum'a seferleri var. Bunu da belirtelim. Tabii ki reklam ve reklam amaçlı değildir. Sadece tanıtım amaçlı bir videodur bu. Bunu da belirtmiş olalım. Şu şekilde elmalar, dörtleri, domatesleri yazmamışlar. Ama fiyat değişiyor ya kardeşim. Kaliteye göre değişir. Mevkiye göre, iş yeri sahibinin göre her şey değişir. Şu şekilde bir market. İndirimdekiler sanırım. Evet dostlar. Sanırım 1,5 saattir bir yolculuk yaptık sizle. Şu anda 50 lira. Sigaralar pahalı. Değil ya kardeş, değil değil. Vallahi değil ya. Şu şekilde fiyatlar. Geri dönelim. Şu şekilde yazmış abi. Merhaba. Şu şekilde yazmış fiyatları. 50 lira, 45 lira. O şekilde fiyatlar. Burada kardeşimizin meyve, sebze, manav dükkanı var. Her şeyden güzel ya.
Evet dostlar, yolculuğumuza devam ediyoruz. Şu şekilde burger 10 lari fiyatlarında. Burada bir gelinlikçi var. Şu şekilde. Şu şekilde. Yani gelinlik, evlenmek isteyenler varsa gelsinler buradan gelinlik alsınlar diyeceğim artık. Dostlar. Aynı şekilde bakın arkadaşlar. Şimdi 5, 4.50'ye kadar düştü domates. 4.50 ama fiyatlar değişiyor yani. Sabit bir fiyat yok. Maalesef. Ama fiyatlar normal. Burada güzel bir kafeterya var. Güzelmiş. Baya güzel yürümüşüz biz ya, değil mi? Bakar mısınız da nereden nereye geldik? Şu an bile 5 dakikayı geçmiş yani bu video. Tabii ki biz edit yapacağım için daha farklı olacak bunlar. Da devam ediyoruz. Şu şekilde bir sağlık ocağı var. Şöyle, yani eczane diyelim artık. İnsanlara burada istediği ilaçları veriyorlar. Sakın hasta olmayın. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Şimdilik dostlar geçelim, geç, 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 geç. Burada da yastıklar, yorganlar, her şey mevcut kardeşim. Fiyatlar yazmıyor. Sormak lazım. Tabii ki bizim ihtiyacımız olmadığı için sormuyoruz. Ama fiyatları uygun. Bunu da baştan belirteyim. Mesela dostlar, burada ne yazmış? 50 lira yazmış. 20 lira, 60 lira. Şu şekilde fiyatlar.
Сейчас бы не узнала бы точно.
Burada bir parfümcümüz var. Tabii ki. Evet dostlar. Evet dostlar, şimdilik benden bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Dostça ve dostça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.